Ümraniye Nevzat Demir tesislerindeyiz. Beşiktaş 15. şampiyonluğunu kazandı ve tabii ki burada çok özel isimlerle şampiyonlukta belki de en önemli pay sahibi isimlerden ikisiyle birlikteyiz. Ricardo Quaresma ve Anderson Talisca. Röportajlarımızı bu iki isimle yapacağız. Arda Kabaklı da bize yardımcı olacak. Çok keyifliler, çok mutlular. Röportaj öncesinde gördük. Ricardo'dan başlayalım. Nasıl yorumlayacak bu şampiyonluğu? Bu şampiyonluk nasıl geldi? Sezon başında favoriydi Beşiktaş ama zorlu bir süreçti. Avrupa'da vardı. Zor da olsa aldılar şampiyonluğu. Nasıl yorumlayacak bu sezonu?
A temporada é muito longa, muito comprida.
Çok uzun bir yıl oldu bizim için. Dediğiniz gibi özellikle Şampiyonlar Ligi maçları, UEFA maçları olsun.
E não é como começa, é como acaba.
Ligi bizim için daha da uzun yaptı.
E é como tu acabaste de dizer, tivemos jogos da Liga dos Campeões, tivemos jogos da UEFA, tivemos jogos da Copa Turca.
Seneyi uzattı. İniş çıkışlar oluyor tabii ki. Biz bunu istemiyoruz ama iniş çıkışları oluyor. Bu kadar uzun bir maratonda insanın istemediği şeyler de olabiliyor.
E é normal que durante uma época haja cansaço, haja jogos que não correm tão bem como nós pretendemos.
Bizim de başımızdan geçti. Çeşitli zorluklardan geçtik buraya gelene kadar. Ama nasıl başladığınız değil, nasıl bitirdiğiniz önemli tabii ki.
Mas o mais importante é chegar ao fim e alcançar o objetivo do clube, da tua equipa.
Bu sene böyle geçti. Önümüzdeki sene daha da iyi olacaktır muhakkak. Beşiktaş uzun senelerdir iki kez üst üste şampiyonluk görmemişti.
E acho que
Ama bu takım iki kez üst üste şampiyonluğu başardı.
é de louvar esta equipa, porque
Takımı tebrik etmek lazım.
Talisca şanslı isimlerden biri geldi ve gelir gelmez ilk sezonunda şampiyonluğu yaşadı. İstanbul'daki ilk şampiyonluğu, Quaresma bu konuda daha tecrübeli. Nasıl buldu bu şampiyonluk sevincini ben sormak istiyorum.
Muito feliz, né, de estar podendo sair de Portugal e vir logo para o Besiktas e chegando já no primeiro ano e ganhando
Portekiz'den Türkiye'ye geldim. Evet, şanslıyım. İlk senemde şampiyon oldum. Çok mutluyum şu anda. Çok mücadele ettik. Uzun bir lig oldu. Çok mücadele ettik.
clube, todo mundo recebeu super bem e pude ajudar a equipe durante essa temporada e estou muito feliz aqui neste clube.
Ama bu mücadeleden, savaşlardan iyi çıktık ve şampiyonluğu yakaladık.
Eu acho que
Bu sezon hangi maçtan sonra tamam biz bu şampiyonluğu alırız dediler veya kendi aralarında konuştular?
olha, eu sempre acreditei que ia ser campeão.
Aslında ben başından beri şampiyon olacağımızı düşünüyordum.
Independentemente de ter começado muito mal a época, porque começou não começamos da melhor maneira,
Hiç inancım kırılmadı. Kötü başlamamıza rağmen lige, çünkü iyi bir başlangıç yapamadık.
mas eu sempre acreditei que íamos ser campeões.
Kendimize göre kötü bir başlangıç yaptık. Ona rağmen ben hep şampiyon olacağımızı düşünüyordum, inanıyordum buna.
Agora, o momento, eu acho que não é difícil escolher um momento, porque este campeonato foi até o fim, foi uma luta até o fim.
Tek bir maç söylemek gerekirse çok zor tek bir maç söylemek. Çünkü sizin de bildiğiniz gibi lig sonuna kadar gitti.
Por isso não é como eu já disse, é difícil estar a escolher um momento, estar a escolher um jogo em que eu dissesse agora vamos ser campeões.
Sonunda belli oldu. Sondan bir hafta önce belli oldu. Tek bir maç söylemek onun için zor.
Talisca bir sezon başında röportaj verdi televizyonlara. Bir de sezon sonunda bize röportaj veriyor. O yüzden Türkiye'deki futbol ortamını sormak istiyorum. Süper Lig'i sormak istiyorum. Beklediği gibi mi, beklediğinden daha mı zor geldi?
logo quando eu cheguei aqui, eu vinha para um clube que quer ganhar, quer vencer, quer ser campeão, e foi isso que aconteceu, né?
Buraya geldiğimde, Beşiktaş'a imza attığımda şampiyonluk için oynayan, mücadele eden, her sene şampiyon olmak isteyen bir takıma geldiğimi biliyordum.
A gente seguiu os caminhos, com nossas estratégias, nossos objetivos em mente.
Ve öyle de oldu. Lig boyunca hedefimiz doğrultusunda belli bir yol haritamız vardı.
A gente trabalhou para isso, treinou para isso e conseguimos alcançar o objetivo no final da temporada.
O yol haritasında adım adım yürüdük ve şampiyon olduk.
Não deu nada, fomos campeões, merecemos esse título, lutamos, batalhamos e agora desfrutar desse
İlk beklediğim gibi oldu. Her şey beklenilen gibi oldu.
Bu sezon Ricardo çok fazla maçı etki etti. Asistleriyle, golleriyle. Ancak Benfica maçı biraz daha ayrı. En azından taraftarın gözünde Benfica maçı ayrı. O son dakikada 3-3 yapılan, 3-3'e taşınan maçta Rabona yaptı. Yani o herkes onu soruyor. Neden orada o özgüveni, tabii ki çok büyük bir kariyer, çok büyük bir yıldız ama o tercihlerini neye göre seçiyor? Özellikle o dakikada onu yapmak büyük bir cesaret işi. Ben o pozisyonu sormak istiyorum.
E não me considero igual a ninguém.
Bütün hayatım boyunca sahada farklı şeyler yaptığım için eleştirildim.
E o que me vem à cabeça
Eleştirilmeye de devam ediyorum.
sei que às vezes as pessoas ficam irritadas com.
Kafama, yani o an kafama yatarsa, kafama eserse ve kafama yatarsa her şeyi yapabilirim orada.
Toda a minha vida soube lidar com
Aslında biraz güçlü bir karakterim herhalde.
essas críticas e sempre soube que
Biraz inatçıyım. Biraz kafamın dikine giden bir yapım var.
eu sou amado ou sou odiado.
Onun için de kariyerim boyunca ya çok sevildim ya da nefret edilen kişi oldum.
Eu acho que quando tu tens uma personalidade forte e
Bu hep böyleydi.
tens confiança em ti.
Böyle de devam edecek herhalde.
Burada çok sevildiğini herhalde biliyor. Dün de bir açıklama yaptı. Ben taraftara aşığım, onlar da bana aşık diye. O zaman devam edelim madem bu konu açıldı. Kariyeriyle ilgili, Beşiktaş kariyeriyle ilgili neler söylemek ister? Çin'e transfer olacağı yönünde çok fazla söylenti var. Sen de duymuşsundur. Büyük ihtimal Ricardo da duymuştur. Bu konuyla ilgili de belki birkaç şey söylemek ister.
Olha, sobre os adeptos, já o disse, são adeptos fantásticos.
Taraftarımız çok özel. Mükemmel bir taraftar grubuna sahibiz. Bazen sakat oluyorsunuz, maçta oynamıyorsunuz ama stada giriyorsunuz.
Estejas doente, estejas lesionado, chegam ao estádio e parte vontade de jogar pela força que eles tiverem.
Stada girdiğiniz an sahada olmasanız bile size oynama isteğini verebiliyorlar. Ben kendimde bunu hissediyorum.
São adeptos que eu vou respeitar e levar para o resto da minha vida, da minha profissão.
Onlar hep benim için özel kalacaktır burada olduğum sürece ve buradan ayrıldığım zaman da özel kalacaklar benim için.
Os anos que eu tenho estado neste clube sempre me
Çin'le ilgili herhangi bir açıklamam olmadı. Kimseyle böyle bir şey konuşmadım.
Em relação à China,
Kimse de benimle böyle bir şey konuşmadı. Nereden çıktığını da tam olarak bilmiyorum bu söylentileri.
eles é que têm falado sobre isso, porque eu nunca falei de ir para a China.
Quaresma'ya Rabona'yı sorduk. Talisca'ya da şut tekniğini soralım. Çünkü çok fazla soru var sosyal medyada. Bu şut çekme tekniğini çünkü enteresan bir şekilde vuruyor. Nasıl kazandı? Doğuştan gelen bir durumu çalışarak mı elde etti?
Acho que isso tudo é treinamento, né? A gente vê, pula a posição do goleiro, o que a gente vai fazer como a gente vai fazer, o que vem na cabeça a gente faz.
Çok çalışma var bunun arkasında. Tabii ki Allah'ın verdiği bir yetenek var ama o yeteneğin üstüne çalıştığınız zaman bir şeyler oluyor.
Então acho que é talento, mas só em cima de trabalhar para o chute, né?
Biz burada devamlı çalışıyoruz. Antrenmanlardan sonra kalıyoruz, çalışıyoruz. Devamlı vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz.
Acho que isso é concentração, trabalho, treinamento também tem trabalho de ficar então,
Hiç bıkmadan çalışıyoruz bunun için. Kalecinin pozisyonuna bakıyoruz. Ricardo'nun dediği gibi tabii ki kafamıza eseni yapıyoruz ama onu yaparken de onun arkasında hem bir yetenek var hem de uzun bir çalışma var.
no jogo dá o resultado. Então acho que isso no jogo dá o resultado, trabalho no jogo e fazer.
Bazen frikik yarışması yapıyorlar antrenmanlarda.
Ricardo'ya sorayım, hangisi daha iyi atıyor frikik?
Não, acho que não. Eu também já vi até alguns comentários, para ficar bem claro, que o objetivo vai dado,
İkimiz de bir kere iyi vuruyoruz. İkimiz de farklı farklı kaliteleri var. Ve kesinlikle aramızda rekabet yok. Çok iyi arkadaşız.
também na partida quem está mais bate
Gördüğünüz gibi antrenmandan sonra ikimiz de kalıyoruz. İkimiz de çalışmaya devam ediyoruz.
não existe quem bate melhor, porque todo mundo sabe a qualidade do outro.
Maç esnasında o anda kimin güveni daha yüksekse, kim kendine daha fazla güveniyorsa maç esnasında o vuruyor.
Só quem está confiante no momento chuta, quem está mais confiante tende a fazer o melhor.
Zaten sezon boyunca da bunu ispatladık, bunu gösterdik. İkimizin de atabileceğini, aramızda bir rekabetin olmadığını ve hiçbir zaman olmayacağını.
Então, a gente demonstrou vontade, trabalhou bastante, como ele falou, nos treinamentos, a gente está trabalhando, melhorando a nossa qualidade também, corrigir os nossos erros.
Bu kalitelerimizi hem bireysel hem takım olarak ortaya koyduğumuz sürece daha çok fazla şampiyonluklar yaşayacağımızı düşünüyorum.
Então, a gente tem só que manter essa concentração e essa união, que eu acho que a gente vai conquistar muitos objetivos ainda melhor, mais do que esse.
Ricardo ne demek ister frikik konusuyla ilgili?
Você quer dizer sobre falta?
Não, olha, é sempre bom ficar a treinar com grandes talentos, porque mesmo que tenhas mais idade que o outro, que é o meu caso, tenho mais idade que ele,
Talisca ile antrenman yapmak, Talisca ile frikik antrenmanı yapmak benim için de çok büyük bir keyif, çok büyük bir zevk. Kendimi şanslı görüyorum çünkü öğrenmenin yaşı yok. Ben ondan yaşça daha büyük olmama rağmen ondan da bir şeyler öğrendiğimi düşünüyorum.
mas é sempre bom treinar com ele. Talisca é fantástico batedor
Aramızda kesinlikle bir rekabet yok. İkimiz de çok iyi bir şekilde devam ediyoruz.
É como o Talisca, não há rivalidade nenhuma. Nós temos uma grande amizade, uma grande admiração um pelo outro.
Hem antrenmanlarda hem maçlarda çok büyük bir uyum gösterdiğimizi düşünüyorum.
E estava a treinar, porque é como o Talisca, aprende, assistência, tudo o que estás a aprender.
Tabii ki Talisca daha iyi vuruyor. Çok büyük bir yeteneği var. Sırf duran toplarda değil, diğer yetenekleri de gerçekten sıra dışı ve bir gün muhakkak dünya çapında çok büyük bir takımda oynayacağını düşünüyorum.
Se estás a bater livres com ele, vais aprender. Vê-lo jogar agora
En iyilere layık, en iyi takımlara layık.
e vê-lo evoluir e podê-lo ajudar em muita coisa.
Yıldız oyuncular yaşları ilerledikçe performansları düşer. Quaresma'da tam tersi bir durum söz konusu. Son iki sezonda iki lig şampiyonluğu, bir Avrupa şampiyonluğu var. Bu ivmeyi nasıl sağladı? İlk geldiği dönemde de biz Quaresma'yı yakından izledik. O zaman da iyiydi ama takımla bu kadar bütünleşmemişti. Bu başarının sırrını sorayım ben.
Olha, muito trabalho. Sou como o vinho do Porto, quanto mais velho, melhor. <laughs>
Evet, işler biraz ters gidiyor dediğiniz gibi.
Não, é muito trabalho.
Yaşlandıkça daha iyi olmaya başlıyorum sanki.
Dedicação, confiança.
Şaka bir yana, baktığınız zaman her oyuncu sezona iyi başlamak ister.
É algo que
İyi bir başlangıç yapmak ister ya da yeni takımına.
não podes explicar. É difícil estar
Ama siz ne kadar hazır olursanız olun, siz ne kadar kampta çalışırsanız çalışın, sonuç olarak diğer gerçekler de vardır.
Tu podes passar uma época, tu preparas para que a época possa acabar.
En büyük gerçek de güvendir bence.
Às vezes quando podes acontecer, ou uma lesão, ou o treinador não te mete às vezes para fora.
Benim konumda takımın bana güvenmesi, hocanın bana güvenmesi çok önemli, çok önemli bir faktör.
E a verdade é que eu tenho tido sorte, o treinador confia em mim, tem-me dado oportunidade e muita confiança.
Onların güvenmesiyle beraber benim yeteneğim artı çalışma herhalde bu sonucu ortaya koyuyor.
Isso também me ajuda, porque depois lá dentro sinto que tenho a confiança do treinador, dos meus colegas,
Talisca'ya sözleşmesi sorulduğunda sezon içinde hep başkana sorun dedi. Biz de geçenlerde başkana sorduk. Bir yıl daha devam edecek dedi. Herhalde bir yıl daha Beşiktaş'ta kalacak. Gelecek kariyeriyle ilgili neler söylemek ister? Beşiktaş'ta kalmak ya da Avrupa'da işte Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid olsun, Barcelona olsun daha büyük hedefler mi var? Yoksa burada mutlu mu? Bir de bonservis bedeli var. Biliyorsun 25 milyon euro da çok konuşuluyor. Onu da sormak isterim kendisine.
Não, eu não. Eu sempre deixei bem, bem claro o meu desejo de continuar aqui.
Her zaman kalmak istediğimi zaten açıkça belirttim.
Como eu falei, isso que vai decidir é o presidente, porque o clube aqui tem que resolver a situação dele com o Benfica.
Ondan sonraki mevzular tabii ki beni aşar. Benfica ile Beşiktaş arasındaki konulardır. Onlar kontrat konularıdır. Bilmeyeceğim işler benim.
Mas se depender de mim, eu continuo aqui sim.
Başkanın bileceği işler. Ama burada kalma isteğimi her zaman açıkça belirttim.
Estou muito feliz aqui, todo mundo me recebeu super bem. Espero dar continuidade ao meu trabalho junto com todos os meus companheiros.
Ailem buradan hoşlandı. Biz ailecek burayı sevdik. İstanbul'u, Türkiye'yi, Beşiktaş'ı gerçekten benimsedik.
Acho que eu sempre demonstrei um bom desejo de ficar aqui. Minha família gostou muito da Turquia, do clube.
Ama burada bir faktör vardı.
Todo mundo se sente bem, não só o Ricardo, mas como todos me acolheram muito bem.
Bunları benimserken benimsememize yardımcı olan Ricardo Quaresma'ydı tabii ki.
E também minha adaptação melhorou, foi bastante importante.
Burada ilk geldiğim günden itibaren benimle çok yakından ilgilendi.
O Ricardo foi muito importante para mim, porque muitas pessoas em Portugal, como ele falou, o futebol dele
Çıktık, ev baktık, nerede yemek yiyeceğimi gösterdi. Yani yol gösteren Ricardo Quaresma oldu. Portekiz'de kendisi hakkında birçok söylem var. Demin söylediği gibi biraz farklı bir karakter olduğu için farklı yorumlar yapılıyor kendisi hakkında ama ben gördüm ki kesinlikle çok iyi bir insan ve bana çok yardımcı oldu.
muitas pessoas não fica irritada, mas falava da pessoa dele, e como eu cheguei aqui, não é nada daquilo que as pessoas falam. E ele me ajudou bastante aqui, a minha adaptação.
Buraya adaptasyonumda çok büyük bir faktör olarak kendisini gösterebiliriz.
Eu acho que ele foi fundamental para minha adaptação, porque ele me ajudou para ver casa.
Taraftarın kendisiyle ilgili, bonservisiyle ilgili yaptığı paylaşımlardan haberi var mı? Çünkü para toplamaya çalıştılar. Sosyal medyada çok fazla espriler oldu. Kız almaya gidiyoruz, takılar Talisca'ya şeklinde espriler, paylaşımlar oldu. Bunlardan haberi var mı? Bonservisiyle ilgili yapılan paylaşımlardan.
Você ficou sabendo?
Fiquei, eu vi algumas fotos.
Tabii ki taraftarın bu güzel alkışlarını, tebriklerini görmek çok güzel.
Eu fico feliz, isso só é reconhecimento de trabalho, né? <laughs> Mas tinha uns que tava.
Biz bunun için çalışıyoruz zaten burada. Her gün sıkı bir şekilde bunun için çalışıyoruz ama tabii komik komik şeyler ben de gördüm, internette gördüm.
Eu vi até uma foto que botaram um rim lá, 25 milhões, eu dei risada. Um rim de uma pessoa lá, eu falei: que é isso?
Biri böbreğini koymuş, biri işte arabasını koymuş, satıyorum gibilerinden.
<laughs> Outros com uma foto num carro, colocou num carro assim, bom, você saía na rua reclamando dinheiro.
Tabii ki komik ama demin Ricardo'nun dediği gibi
Eu fico muito feliz, entendeu? Pelo carinho do torcedor.
Benfica'dan sonra, Benfica'da son senemde işler çok yolunda gitmedi benim için.
Acho que isso só me dá mais motivação de trabalhar e conquistar os meus passos cada dia.
Benfica'dan sonra yeni bir hava lazımdı, yeni bir nefes lazımdı ve burada buldum onu.
O Ricardo falou também, você tem um treinador que te dá confiança, te dá tudo que você precisa, que é a confiança do treinador, dos companheiros.
Hocamın bana güvenmesi, takım arkadaşlarımın bana güvenmesi çok büyük faktördü.
Acho que quando chega dentro de campo, a gente fica
Tebrik geldi mi Cristiano Ronaldo'dan? Herkes onu soruyor.
Cristiano mandou parabéns depois de ser campeão, você falou com ele depois do jogo?
Konuştular mı maçtan sonra, şampiyonluk maçından sonra?
Não, ainda não falei com ele. Ainda não falei com ele, mas hei de falar, porque para já ele tem a final da Liga dos Campeões
Henüz konuşmadık. Zaten milli takımda beraberiz. Gideceğiz, beraber olacağız. Onun da finali var şimdi, Şampiyonlar Ligi finali.
e eu vou falar com ele antes do jogo.
Zaten uzun uzun senelere dayanan bir arkadaşlığımız, dostluğumuz var.
Mas não, tenho uma boa relação com ele, é meu amigo há muitos anos E nada.
Konuşuruz, biz her zaman konuşuruz.
Şenol Güneş'i yorumlamasını isterim. Beşiktaş'ın başına geldi. Sen de çok uzun yıllardır buradasın. Buradaki ortam farklılaştı. Biraz daha takım içindeki takımın oyunu, transferler, takımın birbirine uyumu, birçok şey, tesisteki inşaat bile, yani yapı bile değişti burada. Şenol Güneş'le ilgili neler söylemek ister?
Uma pessoa que sabe conversar com os jogadores,
Hocamız, her zaman söyledim, diğer röportajlarda da çok net belirttim.
sabe te passar
Çok büyük bir hoca.
aquilo que ele pretende, tu fazes dentro de campo.
Onun dışında çok büyük bir insan aynı zamanda. Çünkü baktığınız zaman burada bir oyuncu grubu var.
E depois sabe ter uma conversa com o jogador, sabe o momento certo em que deve falar com o jogador.
Bir sürü farklı farklı karakterlerde oyuncular var. Ve o oyuncuların günlük mutluluk ve mutsuzluk durumları var.
Eu acho que isso é importante para
Oyuncuya ne zaman, nerede, nasıl yaklaşacağını çok çok iyi bilen bir hoca.
um treinador poder lidar
Zaten sonuca baktığınız zaman 2 sene üst üste, ilk iki senesinde 2 sene üst üste şampiyon olması da zaten kendi karakterini çok net ortaya koyuyor.
o dia a dia com os jogadores, porque não somos iguais, cada um tem a sua personalidade, a sua maneira de ser. Uns mais contentes que outros, porque jogam menos que os outros e quem não joga normalmente nunca está feliz.
Talisca neler söylemek ister Şenol Güneş'le ilgili?
O que você quer dizer sobre
Eğitimci bir teknik adam olduğu için.
É uma grande pessoa, né? Como o Ricardo falou. Acho que eu agradeço muito a ele, não só ele como o presidente, a todo mundo do clube que fez com que eu viesse pra cá, me deu a oportunidade de mostrar o meu trabalho, de mostrar meu talento e me dar toda a confiança que eu preciso.
Ricardo'nun dediği gibi çok büyük bir hoca. Çok da kalitesini konuşmaya gerek yok zaten, kendisi çok net gösteriyor bize. Gene Ricardo'nun dediği gibi nerede, ne zaman, oyuncuya nasıl yaklaşacağını çok iyi biliyor. Sırf oynayanlara değil, oynamayan oyunculara da aynı zamanda onlara da çok yakından ilgileniyor.
Me chama a atenção também quando necessário.
Ve onlar üzerindeki etkisi de çok büyük.
Então, só tenho que agradecer muito a ele, é uma grande pessoa, sabe comunicar e falar com todos os jogadores, não só aqueles que jogam, como os que não jogam.
Benim de iyi anlarım oldu, kötü anlarım oldu. Kötü anlarımda da bana gelip yaklaşımı, nasıl yapmam gerektiğini, nasıl düzeltmem gerektiğini söylemesi, o yaklaşımları benim için çok önemliydi.
Eu espero que continue até acompanhando a fala dele, 2 anos vestindo, um grande trabalho.
Çok minnettarım hocama.
E que ele continue sendo essa pessoa que ele é.
Çok fazla, çok sık imaj değiştiriyorlar ve birbirlerine benziyor saç stilleri, zaman zaman işte dövmeleri, tarzları birbirine benziyor. Bununla ilgili kendi aralarında konuşuyorlar mı?
Conversa sobre.
Não, olha, eu não posso fazer muitos penteados porque,
Ben Talisca kadar saçları boyayamam çünkü artık kel kalıyorum.
Não, não, mas eu antes de vir pra cá já tinha visto o cabelo dele.
Ben aslında çok konuşmak istemiyorum bu konularla ilgili ama önceden görmüştüm onun saçları boyadığını.
Só que quando eu vim pra cá, no primeiro jogo eu falei, ó, a gente vai jogar igual.
Ben de geldim, dedim ki yani saçları bari aynı boyayalım filan.
E eu pintei igual. Aí depois ele pintou de preto, eu pintei de branco, depois ele pintou de preto, eu pintei de branco.
Ama pek aynı da olmadı. O siyah boyadı, ben beyaza boyadım, ben siyah, siyah beyaz, siyah beyaz bütün sezon gittik.
Assim que Besiktas, né? Branco e preto, branco e preto, branco e preto.
Hep Beşiktaş'ta kaldık ama.
Quaresma'ya soracağım. Çok önemli bir soru olduğunu söyle Beşiktaş'ın geleceği açısından. Önce onu söylemeni isterim. Ricky Boy, bonservisi ne kadar? Ricky Quaresma'nın oğlunun.
olha, por enquanto ainda não tem passo, mas daqui a uns aninhos vai ter e depois eu vou ser o empresário dele, por isso vai custar muito.
Şu anda bonservisi yok ama birkaç sene sonra herhalde ben de menajeriyken tabii ki, ben de menajeri olduğum zaman herhalde bonservisi biraz pahalı olur.
Var mı bir planı, hani futbolcu olacak gibi gözüküyor. En azından Beşiktaş taraftarının öyle bir beklentisi var. Var mı futbolcu, onu futbolcu yapmak gibi ve hakikaten menajeri mi olacak? Belki teknik direktörü olur.
Ah, sinceramente, Só quero ver os meus filhos felizes, não vou meter pressão nenhuma filho, nos meus filhos.
Hiçbir projem yok. Sadece çocuklarım mutlu olsun isterim.
Seguir o que querem ser.
Onları mutlu görmek isterim. Bence herkes de böyle yapmalı. Hiç kimse çocuğuna işte doktor ol ya da futbolcu ol gibi yaklaşmamalı.
Eu acho que nenhum pai pode obrigar um filho a ser jogador, a ser doutor, a ser advogado, seja o que for.
Onları serbest bırakmak lazım. Kendi mesleklerine kendileri karar versinler.
Ele é que vai decidir a profissão.
Ama eğer futbolcu olmak isterse tabii ki ona bildiğim her şeyi anlatırım.
Se ele optar pelo futebol, eu com a experiência que tenho, obviamente vou-lhe tentar ensinar tudo aquilo que aprendi no mundo do futebol.
Talisca'nın kızı henüz ufak, o yüzden çok fazla göremiyoruz ama Ricky'yi çalıştırırken gördük. Frikik atıyordu hatta. Bu konuyla ilgili belki onun performansıyla ilgili son bir şeyler söylemek ister.
Ricardo, Ricky Boy, o que você acha sobre a performance dele?
Sim. Já, ele já tá preparado para os livres já. Se tiver na frente da área, certo, vai lá. Já tá preparado já.
Frikiklere hazır kendisi. Eğer ceza sahası etrafından yakalarsa affetmez.
Bu samimi röportaj için ikisine de, Ricardo'ya, Anderson'a, sana tabii ki Arda çok teşekkür ederim.
Obrigado por entrevista.